Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay Uysal. Bugün sizlere tığ işi en kolay Hello Kitty anahtarlık modelini anlatacağım. Modelimizi şöyle yakından görelim. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok cici bir model. Yapılışı da oldukça kolay. Umarım sizler de sever, benimle beraber örersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Abonelik ücretsiz, videolarımı ücretsiz izleyebilirsiniz. Zil simgesini de tıkladığınızda tümü yazan yeri seçerseniz yeni çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sizlerden bol bol yorum ve beğeni bekliyorum. Destek bekliyorum kanalıma. Sizler beni motive ettikçe ben de yeni modellerle karşınızda olacağım inşallah. Modelimiz için toplamda 4 renk iplik kullandım. Lif ipiyle çalıştım. Sizler diğer örgü ipleriyle bu modeli örebilirsiniz. Hello Kitty'nin kafa bölümüne beyaz renk iplik, bıyık ve göz kısmına siyah renk, kurdelesine pembe renk, burun kısmına sarı renk iplik kullandım. Tığ numaram 2 numara 1,75 milimlik tulip tığ kullanıyorum. Anahtarlık ördüğümüz için anahtarlık aparatına ihtiyacımız var. Bu anahtarlık aparatlarını hobi ve takım malzemeleri satılan yerlerden uygun fiyata temin edebiliriz. Bu aparatları kapatmak için karga burun kullanıyoruz. İç kısmını doldurmak için boncuk elyaf kullanacağız. Evinizde boncuk elyaf yoksa sizler pamuk da doldurabilirsiniz ya da arta kalan ipliklerinizi değerlendirebilirsiniz. Ayrıca gözlerini ve burun kısmını oluşturmak için iğne kullanacağız. Şimdi beyaz renk ipliğimizi alalım, yapılışına geçelim. Yapılışı için beyaz renk ipliğime toplamda 5 adet zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra geriye dönüyorum. İkinci zincirimin içine sık iğne oluşturuyorum. Burada gördüğünüz gibi küçücük bir halka oluşuyor. Şöyle gösterelim. Bu halkanın içine trabzan oluşturacağız. 3 adet zincirimi çektim. Bunu ilk trabzanım sayıyorum. Tığımın başına bir kez doladım. Halkanın içine geliyorum. 2 çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına doladım. Halkanın içine geliyorum. Bu şekilde ikili trabzan oluşturuyorum. Toplamda 18 adet trabzan oluşturalım. Halkanın içine 18 adet trabzanı oluşturdum. Şimdi önümüzdeki zincirden oluşan trabzan tepesine geliyorum. Kaydırma tekniğiyle bu şekilde ipimi sabitledim. 3 adet zincir çekiyorum. Bunu ilk trabzanım sayıyorum. Tığımın başına doladım. Zincirin dibindeki noktaya geliyorum. 2 çekmeli trabzan oluşturuyorum. Zincirle beraber 2 adet trabzanım oluştu. Tığımın başına doluyorum. Hemen önümdeki trabzan tepesine geçiş yapıyorum.
2 adet trabzan yapıyorum aynı boşluğa. Tığımın başına doladım. Diğer trabzan tepesine geliyorum. 2 adet trabzan oluşturuyorum. Bu sırada her trabzan tepesine 2 adet trabzan oluşturalım. İkinci sıranın sonuna geldik. Burada toplamda 36 tane trabzanımızın olması gerekiyor. Şimdi ilk yaptığımız zincirden oluşan trabzan tepesine geliyorum. Kaydırma tekniğiyle ipimi bu şekilde sabitliyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Bunu ilk trabzanım sayıyorum. Tığımın başına doladım. Önümdeki trabzan tepesine 2 çekmeli bir adet trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi zincirle beraber 2 adet trabzanım var. Tığımın başına doluyorum. Diğer trabzan tepesine geliyorum. Çift trabzan yapıyorum. Yani bir boşluğun içine 2 tane trabzan yaptım. Tığımın başına doluyorum. Diğer trabzan tepesine bir adet trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Yandaki trabzan tepesine bir adet trabzan yaptım. Tekrardan tığımızın başına doluyoruz. Diğer noktaya 2 adet trabzan yapıyoruz. Aynı boşluğun içine. Bu sırayı bu şekilde devam ettiriyoruz. 2 tane tekli yan yana, sonra çift trabzan yapıyoruz. 2 tane tekli yan yana, sonra çift trabzan. Sıra sonuna kadar gelelim. Üçüncü sıranın sonuna geldik. Toplamda 48 adet trabzanımızın olması gerekiyor. Burada ilk yaptığımız zincirden oluşan trabzan tepesine geliyorum. Kaydırma tekniğiyle ipimi sabitledim. Bir adet zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Önümüzden 3 tane trabzan sayıyorum. 1, 2, 3. Şöyle gösterelim. Üçüncü trabzanımızın tepesine geliyoruz. 3 çekmeli bu şekilde uzun bir trabzan oluşturuyoruz. Tığımın başına bir kez doladım. Aynı trabzan tepesine geliyorum. Üçlü uzun bir trabzan oluşturuyorum. Toplamda bu tepe noktasına 12 adet trabzan yapalım. 12 adet trabzanı oluşturduk. Şimdi önümüzden 3 adet trabzan sayıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanımızın tepesine batıyoruz sık iğne ile. Sonra tekrardan 3 adet trabzan atlayacağız. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanımızın tepesindeyken, yani 3 tane daha trabzan tepesine sık iğne oluşturdum. Bir zincir çektim. Tekrar 3 adet trabzan sayıyorum önümüzden. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanımızın tepesine 3 çekmeli bu şekilde uzun bir trabzan oluşturdum. Tığımın başına bir kez doladım. Aynı trabzan tepesine uzun üçlü trabzan yaptım. Tığımın başına doladım. Tekrardan 3 çekmeli trabzan yapıyorum. 12 adet buraya da oluşturalım.
Buradaki noktaya da 12 adet trabzanı oluşturdum. Önümüzden 3 tane trabzan sayıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncünün tepe noktasına sık iğne ile batıyoruz. Video öncesinde aynı şekli oluşturdum. Gördüğünüz gibi ipliğimi kopardıktan sonra tığla trabzanlar arasına çektim. Şimdi iki yüzünde ön tarafı gözükecek şekilde tutuyorum. Gördüğünüz gibi ters tarafları birbirine bakıyor. Eşit ölçüde şöyle yerleştiriyorum. Son sık iğne yaptığım trabzan tepesinden geçiş yapıyorum. Denk gelen trabzan tepesinden de geçiş yapıp sık iğne oluşturuyorum. Önümüzdeki trabzan tepesinden geçiş yapıyorum. Karşıdan da geçiş yapıp sık iğne oluşturuyorum. Dikiş yapar gibi devam edelim sık iğneler yaparak. Her trabzan tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu kulağımızın noktasına gelinceye kadar, yani elyaf dolduracağımız kadar boşluk bırakıncaya kadar devam edelim. Buradaki kulak kısmına kadar birleştirdim. Sık iğnelerle devam ettim. Her trabzan tepesine bir tane sık iğne oluşturdum. Şimdi elyafımızı alalım. İlmeğimi uzatıyorum. Elyafımı parmağımın yardımıyla bu iç kısma dolduracağım arkadaşlar. Kulak kısmına denk gelecek şekilde parmağımla itiyorum. Elyafımızı doldurduk. Şöyle gösterelim. Kulak kısmına yakın biraz daha koydum ben. Burada ilmeği kısaltıyorum. Birleştirmeye devam ediyorum. Bu kulak kısmını da birleştiriyorum. Önümüzdeki trabzan tepesine geliyorum. Karşıdaki trabzan tepesinden de geçiş yapıyorum. Sık iğne oluşturuyorum. Burayı da tamamlayalım arkadaşlar. Bu noktaya kadar sık iğne oluşturalım. Her trabzan tepesine bir tane sık iğne yapalım. Buradaki kulak kısmına da sık iğneler yaparak birleştirme işlemini tamamladım. Burada ipliğime bir zincir çekiyorum. Makasla kesiyorum. Buradaki iplik ucumuzu modelimizin arka tarafına bu şekilde iç kısımdan çekiyorum. Gizlemeye çalışıyorum tığımla. Şimdi modelimizin gözlerini oluşturalım. Siyah renk ipimizi alalım. İğnemize taktıktan sonra devam edelim. Siyah renk ipliğimi iğneme taktım. Ucuna düğümünü attım. Modelimi bu şekilde tutuyorum. Yukarıdan şöyle parmağımla belirliyorum nereye göz oluşturacağımı. Alt taraftan, yani şu ortadaki bölümden 6 tane trabzan atlayacağım. İki göz arasında. Yukarıdaki noktadan da 7 tane veya 8 tane atlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde şu noktaya gelelim. Tam ortalı olacak şekilde geçiş yapıyorum.
Şimdi yukarıdaki trabzanımın ilmeğinden geçiş yapıyorum. Şöyle ipliğimizin ucunu çekelim. İpliğimizin ucunu çektikten sonra göbek noktasındaki yan trabzana geliyorum. Şöyle tam düğümün altındaki trabzan noktasından geçiş yapıyorum. Yukarıya doğru iğnemin ucunu çıkartacağım. Yuvarlak bir görüntü vermek için arkadaşlar yukarıya aşağıya şeklinde göz profili oluşturuyorum. İğnemizle bir yukarı bir aşağı doğru batarak yuvarlak bir göz görüntüsü verelim. İğnemizle batarak ilk gözümüzü oluşturduk. Şimdi buradan diğer göze geçiş yapacağız arkadaşlar. Karşı tarafa geliyorum. Eşit ölçüde olsun diye iç kısımdan geçişimi sağladım. Buradan yukarıya doğru geleceğim. Şöyle yaptığımız gibi arkadaşlar yukarıdaki trabzan tepesine geliyorum. Şöyle yukarısına doğru batıyorum. Aşağıya doğru batıyorum. Sonrasında bu şekilde devam ederek göz şekli vereceğim. Yuvarlak bir görüntü oluşturacağım. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru geliyorum yandan. Tekrar yukarıya geçiş yapıyorum. Bu işlemi yaparak bu gözü de tamamlayalım. İkinci gözü de iğne ile oluşturdum. Şimdi bıyıklarına geçiş yapacağız. Bıyık kısmını gösterelim. Gözümüzün alt hizasına denk geliyor ilk çizgimiz. Göz hizasının altından geçiş yapıyorum. Önümüzde trabzan var. Trabzanın tepe noktasına geldim. Şöyle yandan. Bu şekilde geçiş yaptıktan sonra arka tarafa doğru yanda kalan sık iğnenin tepesinden geçiş yapıyorum. İpimi sabitledim. Sonra geliyorum. Aynı noktaya geçişimi sağlıyorum. İki tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine doğru ipliğimi çekiyorum. Sonra ikinci çizgiyi yapacağım. Yana doğru geliyorum. Yine sık iğne tepesinden geçiş yaptım. Tekrardan aynı çizginin üzerine geliyorum. Bu şekilde geldikten sonra iki tane trabzan atlıyorum. Beyaz iki trabzanımızı atladık. Bu noktaya geldik. Şimdi sık iğne kısmına geliyorum.
Üçüncü çizgiyi oluşturdum. Üçüncü çizginin üzerine tekrar geliyorum. Alt taraftan geçiş yapacağım. Diğer göz kısmına geleceğim arkadaşlar. Bu şekilde elyafın içinden geçiş yaptım. Gözümüzün alt hizasına geliyorum. Hangi trabzana denk geliyorsa buradan geçiş yapıyorum. Şöyle gösterelim. Üçüncü çizgiyi de oluşturduk. Yan taraftaki çizgiyi de aynı şekilde yapacağız. Karşı tarafa geçiş yapıyoruz ilk etapta. Bu şekilde verev olarak geçişimizi sağladık. Aynı noktaya tekrar geliyoruz. İki tane beyaz trabzan atlıyoruz. Sonra ikinci çizgimizi yapıyoruz. Tekrar üstüne geliyoruz. Üst kısmına geldikten sonra iki tane trabzan atlayıp yana doğru geçiş yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde geliyoruz. Tekrar gösterelim. Bu şekilde gelip karşı tarafa geçiş yapıyoruz. Üçüncü çizgimiz için iki trabzan atlamıştık. Yine karşı tarafa geçiş yaptım. Tekrar bu noktaya geliyorum. Çizginin üzerine arka tarafa geçiş yapıyorum. Arka tarafa geçiş yaptım. Tekrar iç kısımdan batıyorum. İpliğimizin ucu gözükmesin diye, açılma olmasın diye tekrar tekrar geçiş yapıyorum alt kısımdan. Burada ipliğimi kesiyorum makasla. Modelimizin bıyıklarını oluşturduk arkadaşlar. Şimdi burun kısmına geçiş yapalım. Sarı renk ipliğimizi iğnemize takalım, devam edelim. Sarı renk ipliğimi iğneme taktım. İki kat olacak şekilde görüyorsunuz. Ucuna düğümünü attım. Şimdi bu noktaya geliyorum. İki gözün arasına alt kısımdan geçiş yapacağım. İlk önce ortadan şöyle geçirelim. Düğüm ortada kalsın arkadaşlar. Buradan düğümümüz gözüküyor. Bu düğümümüzün alt kısmındaki ilmekten alıyorum. Yan tarafa doğru geçiş yapıyorum. Sonra diğer yöne doğru geçiş yapıyorum. Burun kısmını oluşturuyorum. Karşılıklı geçişler yaparak sağlı sollu gördüğünüz gibi burun kısmını oluşturdum. Çok büyük yapmanıza gerek yok arkadaşlar. İğnemle tekrardan alttan geçiş yaptım. Bu şekilde tutuyorum. İplik ucumuzu arkaya doğru, yani alt kısma doğru çekeceğim. Burada ipliğimi kopartıyorum. İpliğimin ucunu kestikten sonra modelimin iç kısmına doğru tığla çekeceğim. Gizlemeye çalışacağım.
Buradaki iplik uçlarını da çekelim. Gizlemeye çalışalım. Modelimizin burun kısmında oluşturduk iğnemizle. Şimdi pembe renk ipliğimizi alalım. Buradaki kurdeleyi yapalım. Pembe renk ipliğimi aldım. İpliğime toplamda 5 adet zincir çekeceğim. Zincirimi çektikten sonra tığımın başına doluyorum. İkinci zincirime geliyorum. Trabzan yapıyorum. İki çekmeli trabzan oluşturdum. Zincirle beraber iki tane oldu. Tığımın başına doluyorum. İkinci zincirime geliyorum. Tekrardan trabzan yapıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Zincirin içine geliyorum. Sık iğne ile batıyorum. Gördüğünüz gibi zincirlerle beraber 4 adet trabzanımız oldu. Burada 3 adet zincir çekeceğim arkadaşlar. 3 zincirimi çektim. Aynı boşluğa geliyorum. Yani ikinci zincirimize gelip trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. İkinci zincirimizin içine tekrardan trabzan oluşturdum. 3 adet zincir çektim. Aynı zincir boşluğuna batıyorum. 4 adet trabzanım oluştu karşıdaki gibi. Şimdi burada 2 zincir çekip 2 zincirden sonra modelimi döndürüp böyle batıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile gördüğünüz gibi kurdelemizin ortasında yapmış olduk. 2 zincir çekiyorum. Sonra arkaya doğru dönüyorum. Karşı tarafa geliyorum. Sık iğne oluşturuyorum. Bir adet zincir çekip ipliğimi uzunca keseceğim. İpliğimin ucunu biraz uzun kesiyorum. Bu şekilde kesmemin sebebi iğne ile dikeceğim için arkadaşlar. Şöyle gösterelim kurdelemizi. İplik uçlarını da trabzan aralarından geçirelim. Tığımızla çekiyoruz, geçiriyoruz. Şimdi iğnemize takalım. İğneme iplik ucunu taktım. Hello Kitty'nin kulak kısmına geliyorum sağ taraftan. Bu şekilde verev olarak dikeceğim arkadaşlar. Şimdi kurdelemizin şöyle arka kısmına bir geçiş yapalım. Arka kısmından ön tarafa doğru ipliğimin ucunu çıkartıyorum. Bu şekilde tutuyorum. Tam ortalı şekilde görüyorsunuz. Verev olarak dikeceğim arkaya doğru. İğnemin ucunu çıkartıyorum. İpliğimizin ucunu şöyle ayıralım. İki kat değildi çünkü ipliğimizin ucu. Ayırdıktan sonra tekrar geriye doğru arkadan öne doğru dikeceğim arkadaşlar. Bu şekilde verev tutuyorum. Orta kısmından dikiyorum.
İğnemle buradaki dikiş işlemini de tamamladım. Arkaya doğru iplik ucum çıkmıştı. Buradan geçiş yapıyorum. Açılma olmasın diye tekrar geçiş yapıyorum alt kısımdan. İpliğimin ucunu burada keseceğim makası. Şöyle gösterelim modelimizi. Şimdi üst kısmına, yani aparatı takacağımız bölümü oluşturalım. Beyaz renk ipliğimizi alalım. Devam edelim. Beyaz renk ipliğimi aldım. İpliğime bir adet zincir çekiyorum. Modelimizde iki kulak arasına geliyorum. Tam ortalı olacak şekilde çalışacağız arkadaşlar. Hangi trabzana denk geliyorsa onun tepesinden geçiş yapıyorum tığımla. Sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra 14 adet zincir çekeceğim. 14 tane zinciri çektim. Aşağıya doğru geliyorum. Şöyle aparata takacağımız bölümü göz kararı bile belirleyebiliriz. Denk gelen yere sık iğne ile batıyorum zincirime. Aşağıya doğru sık iğneler yaparak devam ediyorum. Zincirin beline sık iğne oluşturuyorum. Sonra aynı noktaya batıyorum. Trabzan tepesine. İpliğimizin ucunu iç kısma doğru çekeceğiz. Şimdi bir zincir çektim. Makasla ipliğimi kesiyorum burada. İki tane iplik ucunu arka tarafa doğru buradaki trabzan aralarından geçiriyorum. Açılma olmasın diye bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Tığımızla elyaf aralarına da çekiyoruz. Modelimizi tamamladık. Şimdi aparata takalım. Anahtarlık aparatını aldım. Alt kısmındaki geniş halkayı karga burun yardımıyla açıyorum. Zincir oluşturmuştuk aparat için. Bunun iç kısmından geçiş yapıyorum. Karga burunla sıkıştırıyorum, kapatıyorum halkayı. Anahtarlık aparatına taktıktan sonra modelimiz kullanıma hazır hale geldi. Umarım sizler de severek, beğenerek benimle beraber örersiniz. Sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.